Yargıtay'a atanan eski İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan, eşini darp ettiği ve bazı rüşvet olaylarına karıştığı iddialarının kendisiyle ilgili olduğunu kabul ederken bunun bir itibarsızlaştırma operasyonu olduğunu savundu.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Yargıtay üyesi İrfan Fidan'la ilgili olduğu öne sürülen sosyal medya paylaşımlarından dolayı Bağımsız İstanbul Milletvekili Ahmet Şık hakkında soruşturma açarken İstanbul beşinci Sulh Ceza Hakimliği de içeriğin yayından kaldırılmasına karar verdi.
Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Bütçe görüşmelerinde H D P'lilere haysiyetsizler diyerek hakaret eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kayyum atamalarıyla ilgili olarak elli yıldır bu memleketin kanını emdiler, bunlar da siyasetini yaptılar.
Haysiyetsizler!
Artık paralar P K K'ye gitmiyor, o dedi.
Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh!
Silivri cezaevinde dövülen Harp Okulu öğrencisi Muhammed Ali Taş ve Hakkari'de güvenlik güçleri tarafından öldürülen Özcan Erbaş'ı meclis gündemine taşıyan H D P milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Cumhur İttifakı yüzünden Türk'ün de Kürd'ün de kanı akıyor dedi.
Katıldığı televizyon programında bana yapılanları anlatsaydım AK Parti parçalanırdı diyen Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, sosyal medyada neden konuşmuyorsun beklentim mi var tepkisiyle karşılandı.
Türkiye'de koronavirüsten iki yüz on sekiz kişi daha hayatını kaybederken yirmi altı bin dokuz yüz on dokuz yeni vaka tespit edildi. Bu arada Danıştay, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kovid on dokuzu meslek hastalığı saymayan genelgesine ilişkin yürütmenin durdurulması talebini reddetti.
Almanya'da mevcut kısmi kapanma önlemlerine rağmen koronavirüs vakalarının artmaya devam etmesi üzerine federal hükümet ve eyalet yönetimleri on altı Aralık'tan on Ocak'a kadar sıkılaştırılmış tedbirlerin uygulanması konusunda uzlaştı.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan zaman zaman doları bozdurun Türk lirasına dönün dese de Aralık iki bin on altıda yüz otuz yedi milyar dolar olan bankalardaki döviz miktarı iki bin yirmi Aralık ayında iki yüz otuz iki milyar dolara yükseldi.